Evet, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nden NKÜ Televizyon'dan herkese merhaba. Bölüm tanıtımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün yanımda İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü Başkanı Sayın Profesör Doktor Ertuğrul Recep Erbay hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Öncelikle herkese güzel bir sabahtan iyi günler diliyorum.
Evet, gerçekten pozitif bir güne başladık.
Evet, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız hocam, iyisiniz?
İşte iyiyiz. Derslerimiz vardı ve sizin davetiniz üzerine dersi bitirip hemen buraya geldik.
Evet, döneme zaten çok hızlı başladık.
Hızlı başladık. Evet,
Çok yoğun bir şekilde başladık. Tabii İktisat bölümü de üniversitemizin çok önemli ve tercih edilen bölümlerinden bir tanesi.
elbette.
Neler söylemek istersiniz bölümünüze dair? Çok tercih ediliyor çünkü gerçekten.
Evet, sizin de işaret ettiğiniz gibi bölümümüzün üniversitedeki bilinirliği yüksek. Aynı zamanda iktisat fakültelerinin de en temel bölümlerinden olduğu için ki zaten adında da iktisadi ve idari bilimlerde ağırlıklı olarak da iktisat olarak alınmakta fakültenin adıyla beraber tüm bilimlerin aslında temelini oluşturduğu için bilinirliği ve tercih edilmesi yüksek bir bölüm. Artı bu bilinirlik ve tercihin yanında da elbette ki içerik olarak da oldukça önemli ve birçok diğer bilim dalıyla etkileşimli olduğu gibi aslında onların da temelini oluşturan her şeyin olduğu gibi bugünkü günlük hayatımızda biliyorsunuz iktisat ya da ekonomi dediğimiz şey önemli olmakta. Yaşamımızın her alanında olduğu için öğrenciler tarafından yeni gelmeyi düşünen adaylar tarafından oldukça tercih edilen ve adı bilinen bir bölüm olması bizim için de sevindirici elbette ki.
Kesinlikle. Değil mi hocam? Kesinlikle. Tabii gelen öğrenciler de tabii alacakları dersleri, ders müfredatını gerçekten çok merak ediyorlar. Ne tür derslerle karşılaşacaklar diye.
Hmm, doğru, haklılar.
Ne tür dersler var hocam?
Şimdi az önce dediğim gibi iktisat bölümü, iktisadi idari bilimlerin temel bir bölümü olmakla beraber diğer bölümlerden ve üniversitedeki diğer fakültelerden de aslında dersler almakta. Şimdi iktisat diye baktığımızda ağırlıklı olarak iktisatın temelleri gibi gözüken, iktisatla bağlı konuları işliyoruz gibi gözükmekle beraber yine bizim temel alanlarımızdan işte makroekonomi, mikroekonomi, para, banka, büyüme, kalkınma ki bunlar benim kendi uzmanlık alanlarım, iktisadi büyüme ve kalkınma, uluslararası iktisat gibi temel alan derslerimiz bulunmakta. Bunun dışında aslında baktığımızda iktisatın ağırlıklı bir şekilde de hukuk dersleri içerdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Hukuka giriş, anayasa, borçlar, ticari hukuk gibi birçok farklı hukuk dersleri de alınmakta ki bu yönüyle de baktığımızda aslında iktisat bölümü mezunlarının idari hakimlik yapabilme şanslarının olduğunu da görüyoruz.
Harika. Harika.
Yine işletme gibi alanlardan işte muhasebe, finansman, yine girişimcilik Hayata hazırlamak için arkadaşlarımızı önemli konularımız arasında yer alıyor.
Ama seçmeli dersler de var sanıyorum, değil mi hocam?
Seçimlik derslerimiz de oldukça fazla. Bunlar zaten işte bilgi ekonomisinden tutun, girişimcilik, finans, uluslararası piyasalar gibi birçok alanda derslerimizde bulunmakta.
Hı hı. Hı hı. Harika.
Kaldı ki son zamanlarda biliyorsunuz bu kalite süreçleriyle sadece kendi fakültemizin bölümlerinden değil, öğrencilerimiz farklı alanlardan da işte sanatla ilgili olabilir.
Hı hı. Değil mi? Çok güzel.
Tabii ki farklı dersleri de çok yönlü dersleri de alabiliyorlar.
Çok yönlü aslında kendilerini geliştiriyorlar.
Aynı zamanda sosyal bir program olduğumuz için diğer sosyal programlarla da önemli bir etkileşim içindeyiz. Mesela sosyoloji gibi elbette multidisipliner olarak düşündüğümüzde birçok farklı sosyal bilimle, hatta belki artık mühendislik bilimlerinin içinde bile ekonomiyle ilgili dersler verildiğinde etkileşimli bir bölümümüz.
Değil mi? Yani bayağı bir multidisipliner aslında. Harika, harika hocam. Tabii tercih eden öğrenciler için akademik kadro da son derece önemli, değil mi hocam?
Doğru. Yine <clears throat> eski ve köklü bir bölüm olduğu için fakültemizin içerisinde akademik kadro olarak en güçlü bölümlerden biri olduğumuz, hatta belki de en güçlü olduğumuzu söylemekten de memnuniyet duyarım.
Hı hı.
Alanında yetişmiş en fazla profesörün olduğu, yine ağırlıklı olarak baktığımızda doçent olarak öğretim üyelerimizin çok fazla olduğu ve az önce bahsettiğimiz alanlar olarak işte makroekonomi, mikro, finans, para, banka, büyüme, kalkınma, uluslararası iktisat gibi neredeyse her alanın uzman hocasının olması yanında bazı alanlardaki uzman hocalarımız birden fazla olarak da yer aldığından güçlü bir akademik kadroya da sahibiz.
Hmm, harika. Çok iyi, çok iyi hocam. Peki şimdi gelen öğrenciler bölümde neler oluyor? İşte bölümde etkinlikler var mı? Bizlere ne tür olanaklar sunuyorlar gibi soru işaretleri de var tabii.
Evet. Şimdi bölüm olanaklarını söylemeden önce aslında şunu söylemekte fayda var. Unuttuğumuz bir şeyi söyleyelim. Tekirdağ güzel bir şehir.
Değil mi hocam? Kesinlikle.
Tekirdağ güzel bir şehir, öğrenci dostu bir şehir ve Tekirdağ tüm yönetim olarak baktığımızda şehir yönetimi olarak da üniversiteye sahip çıkan, seven ve etkileşim içerisinde bir şehir.
Hı hı.
Bu yönüyle baktığımızda bu etkinlikler zaten şehirde de bütünleşmiş bir şekilde var. Yani öğrencilerimiz bizi neden tercih edecekler sorusunun cevabından biri güzel bir şehir olduğu için.
Kesinlikle, kesinlikle.
Güzel bir üniversite, güzel bir kampüs. O yönüyle de baktığımızda fakülteler arasında etkileşim de oldukça fazla ve bu öğrenci toplulukları olarak da yine baktığımızda fakültemizde ve üniversitemizde bizim iktisat bölümüne bağlı ya da İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi çatısındaki öğrenci toplulukları da oldukça faal.
Hı hı. Hı hı.
Ve birçok faaliyetlerine ben de bizzat katıldığım için, beni de davet ettikleri için onların oldukça faal olduklarını görebiliyoruz. Yani sosyal, kültürel etkinlikler oldukça fazla. Yani bizim öğrencilerimiz sadece eğitim müfredatının okutulması ya da derslere girip çıkmanın yanında hem şehirle hem üniversitedeki diğer birimlerle, sosyal faaliyetlerle, yine çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla beraber oldukça önemli faaliyetleri de yürütmekteler.
Evet.
Bu yönüyle düşündüğünüzde de neden öğrencilerimiz buraya gelsin sorunuzun cevabı olarak iktisat öğreniminin dışında sosyal etkinliklerde de oldukça faal bir bölüm ya da fakülte olduğumuzu söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Bu da çok önemli hocam. Hem sosyalleşmek adına hem de üniversiteyi yaşamak anlamında gerçekten çok önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Tabii öğrencilerin bir diğer merak ettikleri sorular arasında staj olanakları da var.
Evet.
Bunları da çok merak ediyorlar. Ne tür çalışmalar yapabiliriz ya da burada ne tür bir ilerleme kat edebilirim diye soruyorlar.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bizim fakültemizin web sayfasına da baktığımızda bu staj hareketlerinde en çok staja ilgi gösteren ve stajı en çok talep eden bölümlerin içerisinde geldiğimizi web sayfamızdan da gururla söyleyebiliriz. Staj olanaklarımız oldukça geniş. Çünkü az önce de değindiğimiz gibi iktisat bölümünün değdiği ya da ilgilendiği o kadar çok alan var ki işte deniz liman işletmeciliğinden ki burada büyük limanlarımız bulunmakta biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Oradan tutun işte ticaret odaları, sanayi kuruluşları gibi yani özelde, devlette ve yine sivil toplum gibi dediğimiz odalarda bunların imkanları oldukça fazla ve çok çeşitli alanlarda ki bu yaz için yapılan stajlarımızı biz web sayfamızda da duyuruyoruz. Öğrencilerimizin fotoğrafları ve yaptıkları faaliyetler de orada. Öğrencilerimiz onları incelediklerinde birçok iyi kuruluşta bunların staj yapabildiklerini ve burada başarılı olduklarını ve daha sonrasında da staj yaptıkları yerlerden tercih edilen ve aranılan kişiler olarak oraya dönerek iş imkanlarından da faydalanabildiklerini görmekteyiz.
Evet. Görebiliyoruz değil mi hocam? Kesinlikle. Peki hocam, tabii lisans eğitimini tamamladıktan sonra öğrenci burada lisans üstüne devam edebiliyor mu? Bu da çok merak edilen sorular arasında çünkü.
Evet. Biz şanslı fakültelerden biriyiz. O konuda baktığımızda çünkü üniversitemizin de bu konudaki olanakları oldukça fazla.
Hı hı.
Kendim de anabilim dalı başkanlıklarını yürüttüğüm için çok rahatlıkla söyleyebilirim ki İktisat bölümünün zaten kendine ait bir yüksek lisans programı bulunmakta ve aynı zamanda yine İktisat bölümünün kendine ait olarak İktisat Anabilim Dalı olarak doktora programı da bulunmakta.
Bunun yanında bizim tezsiz yüksek lisans eğitimimiz de ekonomi tezsiz yüksek lisans programı olarak var olmakta. Bunun dışında bizde multidisipliner alanlar da mesela çalışma iktisadı, çalışma ekonomisi, endüstriyel ilişkiler ki sağlık yönetimi yine bizim üniversitemizde farklılaşan bölümlerden biri.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Bu tür sosyal programlarda hem kendi müstakil yüksek lisans programlarımız hem de diğer bölümlerle ya da farklı programlarla multidisipliner yüksek lisans programlarımız bulunmakta. Ve bu yönüyle baktığımızda da hem program sayısı olarak hem kontenjan olarak neredeyse öğrencilerimizin hepsine yüksek lisans ya da lisansüstü eğitimi diyelim yaptırabilecek kapasiteye de sahibiz.
Değil mi?
Bu yönüyle şanslı bölümlerden biriyiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok fazla olanaklar var çünkü. Çok fazla olanaklar da sağlıyorlar.
Oldukça fazla.
Tabii bu da tabii bunun beraberinde iş olanaklarını da getiriyor. Nerelerde acaba kendime bir yer edinebilirim gibi soru işaretleri de doğuyor tabii ki.
Evet. Şimdi burada evet arkadaşlar bunu bize soruyorlar. Az önce derste de aynı şekilde bu olanaklarla ilgili görüştük arkadaşlarla. Spesifik olarak çok böyle direkt burada çalışırsınız diye bir şey diyemeyiz ama tersine olarak her yerde çalışabilirsiniz diyebiliriz. Çünkü az önce de söylediğimiz gibi iktisat artık günümüzde hayatın her yerinde ve önemli bir disiplin olarak öne çıkmakta.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bu yönüyle baktığımızda devletin çeşitli kademelerinde, işte az önce söylediğimiz gibi idari hakimlik dahil olmak üzere devletin çeşitli kademelerinde zaten KPSS'de biliyorsunuz alan olarak da yine iktisada yönelik sınavlar bulunmakta.
Evet. Kesinlikle.
Burada istedikleri yerlerde istihdam edilebilmekte. Onun dışında özel sektörde yönetici olarak, yani sadece iktisadi bir işletme olması açısından değil, sanayi işletmelerinde de ara yöneticiler, üst yöneticiler olarak iş bulabiliyorlar.
Hı hı.
Yine bankalar bizim en önemli alanlarımızdan biri.
Değil mi? Kesinlikle hocam. Ve tercih edilen de aslında değil mi hocam?
Bankalarda tercih edilmekte. Çünkü bankaların özellikle iş ilanlarına baktığınızda ilk söylenen iktisat işletme diye devam eder.
Hı hı. İktisat, evet. Kesinlikle. Hı hı.
Bu yönüyle baktığımızda özel sektörde de oldukça fazla iş bulabilme imkanına sahipler. İşte o yüzden sosyal bir program olması açısından dediğimiz gibi spesifik olarak burada iş buluyorlar kısıtlamasından ziyade her alanda kendilerine bir yer edinebilirler.
Hı hı.
Burada sadece şuna bir parantez açmak yerinde olur.
Hı hı.
Bu tamamen artık her disiplinde, her alanda olduğu gibi mezun olan öğrencilerimizin kendi farklılıkları, yani fark yaratmalarıyla kendilerini ortaya koyabilmek, yani kişisel olarak kendi farklılıklarını ortaya koyabilmekle ilgili olduğundan açık bir yelpazede iş bulabilme şansları oldukça yüksek diyebiliriz.
Hı hı. Kesinlikle. Biraz ayırıcı nitelik olması gerekiyor değil mi hocam? Yani kişinin, bireyin kendisinde.
Evet, bireyin, evet az önce aslında söylemek istediğimiz belki de oydu. Yani kişi kendi özelliklerini, farklılıklarını ayırt edici olarak ortaya koyduğunda iktisat diplomasıyla da iktisat eğitimiyle beraber birçok alanda kendini gösterebilmesi bana göre mümkün olmakta.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü şöyle bir soru işareti oluyor. Çok mezun var. Ben burada nasıl aradan sıyrılacağım gibi soru işaretleri oluyor çünkü.
Evet. Bu artık dediğimiz gibi her meslekte böyle.
Hı hı.
Yani çok eskiden popüler olan, işte ismini çok da söylemeyeyim. Hani mesleklerin ayrımı olmaz. Bana göre her meslek güzeldir. Her meslek kutsaldır.
Evet.
Onlarda bile artık birçok alanda olduğu gibi bu kişinin kendi özellikleri. Bunlar neler olabilir? İşte sosyal hayatta üstlendiği pozisyonlar, işte bir takım alanlarda kendini gösterebilmesi, hobilerinden tutun da çeşitli alanlarda kendi iktisat eğitimi dışında almış olduğu eğitimler, farklılıklar, işte hep söylenilen klişe şeyler artık söylemiyorum.
Hı hı.
Bilgisayar, yabancı dil vesaire bunları söylemiyorum.
Evet, evet.
Artık çünkü kişiler sosyal hayatta yarattıkları farklılıklarla ortaya çıkabiliyorlar.
Kesinlikle.
Toplumla ilgili yapmış oldukları yararlı faaliyetlerle ortaya çıkabiliyorlar. Bu yarattıkları farkla beraber ki geçmişten de baktığımızda özellikle son yıllarda öğrencilerle olan etkileşimimiz çok fazla olduğundan öğrencilerimizin çok başarılı yerlerde çalıştığını ve sürekli bize ziyarete geldiklerinde de onlar bizi tabii memnun da ediyorlar.
Değil mi hocam? Kesinlikle.
Çok mutlu oluyoruz onlardan.
İlham kaynağı da oluyor diğer öğrencilere.
İlham kaynağı oluyorlar. Biz onları da derslerimize davet ediyoruz.
Hı hı hı.
Yani diyoruz ki geçmişte bizden mezun olan, bakın onlar da sizin meslektaşlarınız bugün oldular.
Kesinlikle.
Buralardalar. Onları da çağırıp ilham kaynağı olarak ya da başarı öyküleri, başarı örnekleri olarak onları da bazen işte çeşitli konferanslara ya da öğrenci söyleşilerine ya da bazen derslerimize de davet ederek öğrencilerle etkileşimlerini sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Çok güzel, harika hocam. Peki son olarak öğrencilere söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Mesajınız var mı?
Öğrencilere mesajımız aslında hepsini toparlayacak olursak hangi mesleği icra edecek olursanız olun, hangi mesleği yapmayı düşünüyor olursanız olun, bu sadece mesleki eğitiminizdeki başarıyla hayatta bir yere gelinmiyor şeklinde. Az önce söylediklerimizde işte farklılıklar önemli. Kişinin kendi özelliklerini ortaya koyması, kendi başarılarını, işte günümüzde uzmanlaşma giderek artıyor, iş bölümü giderek artıyor.
Kesinlikle, evet.
Burada hayatın neresinde olduğunu ortaya koyabilmesi, kendini geliştirdiği yönleri ortaya koyabilmesi önemli. Yine öğrencilere hep söylediğimiz derslerde de bazen yanımıza geldiklerinde de, ben bu arada yine parantezde şunu söyleyeyim, ben kapısı her zaman açık olan bir hocayım.
Evet, kesinlikle.
Benimle sürekli iletişim kurabilirler.
Kesinlikle.
Söylediğim hep şu var. Sadece akademik başarı değil, Diğer alanlarda da başarı önemli.
Değil mi?
Yani denge, sosyal hayatta da, kişinin kendi özel hayatında da, akademik hayatında da bir denge kurmak, o alanlarda da kendini göstermek önemli.
Hı hı. Değil mi hocam? Kesinlikle çok önemli.
Bu konuda baktığımızda öğrencilerimize iyi bir şehirde, iyi bir üniversitede eğitim görme şansları olduğunu bir kez daha söylemek isterim.
Hı hı. Evet, kesinlikle. O zaman ne diyoruz? İktisat bölümüne tüm öğrencileri bekliyoruz her sene, böyle kapımız açık üniversite olarak.
Kapımız açık. Zaten bundan önceki dönemlerde şunu gösterdi ki kapımız sonuna kadar açık ve gelen öğrencilerimiz de bizi sonuna kadar tercih ediyorlar ki biz sürekli olarak üst düzeyde bir doluluğa sahibiz.
Değil mi? Kesinlikle. Ne mutlu. Ne mutlu. Tabii hocaların pozitifliği, sizin pozitif enerjiniz gerçekten çok yansıyor. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için, güzel bilgileriniz için.
Ben de teşekkür ediyorum sizlere böyle bir fırsatla gelecek olan adaylarımıza, gelecekteki meslektaşlarımıza en azından buradan bir mesaj verebilme fırsatı sunduğunuz için ben de teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Bölüm tanıtımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bir başka programda görüşmek üzere.